Kesinlikle ekleyebilirsiniz ki eklemenizde fayda var. Ki yani markalaşma her zaman da, da, print on demand'de her işte sizi daha çok öne çıkarır ve daha çok kar etmenizi sağlar. Biraz uzun bir koşudur ama olur. E, firmadan firmaya değişir. Bazı firmalar bu hizmeti sunuyor, bazıları sunmuyor. Kendimizde örnek vereyim. Biz e, müşteriye hani packing slip derler ya, e, ürün içinde giden bir kağıt vardır. Oraya logonuzu koyarız mesela. E, isterseniz tişörtün arkasına şeyi baskıyı yaparız. Bu neck label deniyor. Orada logo. E, e, giden paketin üstüne sticker'ınızı yaparız. Eğer flyer dediğimiz broşür varsa, işte böyle küçük broşürler şu kadar, A dörtün yarısı kadar, işte işinizi anlatan falan, onları koyarız. Her firma yapmıyor çünkü zahmetli bir iş. Ama yavaş yavaş görüyorum birçok firma bunu sunmaya, böyle yavaş yavaş sunmaya.
Evet.
Tabii bu şeyi de göz önüne alın. Bu